Fevzi, bıçak ayarını bak böyle yapıyorsun. Bunu çalıştırıyorsun abi. Bunu buradan gevşetiyorsun. Bunu da geri alıyorsun. Sonra getiriyorsun bunu. Bak burada aşağı doğru inen bir çıkan bir parça var bak. Şimdi bunu ileri alınca bak durdu. Bunu geri çekiyorsun. Çalışıyor. İleri veriyorsun. Bak durdu. Takılıyor şu an. Bunu geri çevireceksin abi. Tut şunu. Bunu sıktığın zaman, sıktıktan sonra tekrar bakacaksın takılıyor mu diye. Bak şu an çalışıyor. Sonra buradan bir tel keseceksin. Bunun içine sokacaksın. Bakacaksın kesiyor mu diye. Bak kesiyor. Gördün mü? Bundan sonra bıçak ayarı tamam. Bunu iyice sıkıyorsun. Bunu da bir boşluğuna alıyorsun. Bu kadar.